27 yıllık tarihi olan, 23 defa el değiştiren ağır siklet 2023 yılı itibariyle en görkemli şampiyonluğuna kavuştu. Jon Jones. UFC tarihinde hiçbir şampiyon bu kadar konuşulmamış, eleştirilmemişti. Jones büyük bir karakter, rakibinin aklına girmesini, seyircileri kızdırmasını çok iyi biliyor. Günün sonunda izleyiciler ya bu adam en iyisi diyor, sonra tekrardan eleştiriliyor. Bir döngüye girdi artık. Pazar sabahı UFC ağır siklet tarihinin en iyi şampiyonuyla karşılaşacak ama şimdiden bir sonraki maçı konuşuluyor. Tüm ilgi, tüm eleştiri onun üzerinde. Sikletin geçici şampiyonu ve geleceği olan Tom Aspinall'den kaçtığı, Aspinall ile karşılaşması gerektiği konuşuluyor. Taraftarlar eleştiriyor, UFC tarihin en iyisi diyor. Kısacası dostlarım, konuşuluyor da konuşuluyor. Ama bir dakika. Jon Jones'un rakibi kim? Stipe Miocic. Ağır sikletin yaşayan efsanesi. Bu adam tarihin en çok kemer koruyan ağır siklet şampiyonu ve buna rağmen bugün kimse ondan bahsetmiyor. Peki neden? Çünkü Stipe Miocic savaşını sessizlik içinde verenlerden. 42 yaşında olmasına rağmen kendisinden 6 yaş küçük oyunun en iyisi Jon Jones ile karşılaşacak. Ne ona gereken ilgi veriliyor ne de gereken saygı. Çoktan kaybetmiş gibi davranıyoruz. Oysa ki Stipe Miocic çok büyük karakterdir. İtfaiyecidir. 2022 yılından beri tam zamanlı çalışmaktadır. İnsanları kurtarmaktadır. Oyun acımasız, farkındayım. UFC kurulduğu andan itibaren maç satacak dövüşçüleri sever. Rakibine saygı göstereni, az konuşanı değil. Kim bu Stipe Miocic? Gerçekten tehlikeli mi? Bugün insanlar neden ondan bahsetmiyor? UFC ağır siklet tarihinin en iyi dövüşçüsü neden yalnız bırakıldı? Ortada duygusal bir o kadar da iyi bir hayat hikayesi var. Arkanıza yaslanın, Stipe Miocic'in nasıl UFC tarihinin en iyi ağır sikleti olduğunu sizlere anlatayım. Video tam anlamıyla geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Benim için en büyük destek sizin yorumlarınız ve beğenilerinizdir. Hazırsanız hadi başlayalım. Stipe Miocic 19 Ağustos 1982 tarihinde Ohio, Amerika'da dünyaya geldi. Annesi Katie ve babası Bohan Hırvat göçmenleriydi. Stipe küçük yaştayken ebeveynleri anlaşamadıkları için ayrıldı. Annesiyle birlikte yaşamaya başladı. Maddi durumları kötü değildi. Annesiyle birlikte önce anneannesinin ve dedesinin, sonra annesi evlendiği için üvey babasının yanına taşındılar. Anne Katie çocuğunu küçük yaşlarından itibaren spor okullarına gönderdi. Lisedeyken beyzbol ve Amerikan futbolu oynadı, güreşti. Üniversitede de güreşmeye devam etti, şampiyon olarak katıldı. 2005 yılında Ohio'da bulunan Strong Style MMA salonunda Dan Bobish isimli bir dövüşçünün güreş partneri olması için davet edildi. Dan Bobish daha önce UFC'de ve Pride'da dövüşmüştü. Miocic'in hayatında büyük bir rol oynayacaktı. O günlerde beyzbol ve güreşle ilgilenen Stipe salona devam etmedi. Bir kez daha antrenman için geldiğinde Strong Style MMA'de karma dövüş sanatlarıyla tanıştı. Amatör karşılaşmalara çıktı, ardından boksu daha çok sevdiğini fark etti. Boksta Cleveland'da altın eldivenler kazandı, ulusal şampiyonada boks maçlarına çıktı. Çeyrek finalleri kazansa da gelecekte Vladimir Klitschko, Luis Ortiz, Joe Joyce gibi boksörlerle karşılaşan Bryant Jennings'e kaybetti. Kısa süren boks kariyerinin ardından Stipe Miocic profesyonel MMA'ye geçme kararı aldı. 20 Şubat 2010 tarihinde MMA kariyerini başlattı. 1,5 yılda 6 kişiyle dövüştü. 6'sını da knockout ederek UFC'nin ilgisini çekti. Organizasyonla sözleşme imzaladı. 8 Ekim 2011 tarihinde Stipe Miocic MMA'nin en büyük organizasyonunda 6-0'lık karnesiyle ilk karşılaşmasına çıktı. Rakibi Joey Beltran'dı. Beltran agresif bir dövüşçüydü. Rakibinin üzerine gitmekten çekinmez. Daha önce 5 defa kaybetmesine rağmen knockout edilememişti. Son 3 maçının 2 tanesini kaybetmişti. İyi bir grafiği yoktu. Stipe ise bitiriciydi. 6 maçının tamamında rakiplerini bitirmiş. Amatör kariyerini de sayarsak 11 maçlık bir galibiyet serisiyle UFC'ye gidiyordu. UFC 136'da Stipe Miocic ilk maçında Joey Beltran'ı bitiremedi. Karşılaşmayı hakem kararıyla kazandı. Rakibini kontrol etti. Yere aldı, ağır yumruklar çıkardı. Kısacası UFC'deki ilk maçında rakibini domine etti. 4 ay sonra yenilgisiz Phil De Fries'ı 43 saniyede nakavt etti. İlk maçında sergileyemediği bitirici performansını ikinci karşılaşmasında göğsünü gere gere gösterdi. 3 ay sonra Shane Del Rosario ile karşılaştı. Rosario da yenilgisizdi. 11 maçının tamamında rakiplerini bitirmişti. Shane karşılaşmaya daha iyi başladı. Miocic'i yakaladığı anlar da oldu. Hatta sallandırdı. Sakin kalan Stipe ilk roundun sonunda güreşini devreye sokarak rakibini yere aldı. İkinci roundda ise yine yere aldığı rakibine ağır yumruklar, dirsekler çıkararak 9 maçlık galibiyet serisi yakaladı. Stipe Miocic köşesine ve plana sadık kalan soğukkanlı bir dövüşçüydü. Organizasyondaki 4. maçı bir kartın ana karşılaşmasıydı. Steven Struve ile karşı karşıya gelecekti. Steven tecrübeli, o gün UFC'nin en uzun dövüşçüsüydü. Uzanma mesafesi 2 metre 15 santimetreydi. Son 3 maçında rakiplerini bitirmişti. Stipe Miocic'i de bitirecekti. Miocic rakibini her ne kadar yakalasa da, tehlike yaratsa da yediği aparkatlar ve kroşeleriyle sarsılmış, üst üste yediği yumruklar sonrasında hakem Herb Dean'in araya girmesiyle MMA'deki ilk yenilgisini knockout olarak tatmıştı. Bir yıl sonra Ray Nelson'ı, 2014 yılında Gabriel Gonzaga'yı hakem kararıyla yenince 5 roundluk bir karşılaşmada Fabio Maldonado ile karşı karşıya geldi. Daha önce kimsenin yapamadığını Fabio Maldonado'ya yaparak 35 saniyede rakibini knockout etti. Stipe'nin bir sonraki karşılaşması kendisi gibi iyi bir boksör olan Junior Dos Santos'a karşıydı. 5 round boyunca birbirlerine acımasızca yumruklar çıkardılar, birbirlerini sarstılar. 5 roundun sonunda karşılaşma hakem kararına gitti. Hakem kararıyla karşılaşmayı kazanan ise Junior Dos Santos'tu. Miocic hala gelişmesi gerektiğinin farkına vardı. Yine bir gecenin ana maçına çıkmıştı, yine kaybetmişti. MMA karnesi ise 12 galibiyet, 2 mağlubiyete ulaşmıştı. 2015'in Mayıs ayında yenilgiden dönerek Mark Hunt'ı 5. roundda, Andrei Arlovski'yi ilk roundda nakavt etti. UFC 195'te gerçekleşen Arlovski karşılaşması gecenin performans bonusunu Stipe'ye kazandırmış, kemer maçının da yolunu açmıştı. 2015'te Cain Velasquez'i giyotin ile bitiren Fabricio Werdum sikletin şampiyonuydu. Kemerini ilk defa UFC 198'de Stipe Miocic'e karşı koruyacaktı. Maç Brezilya'da Fabricio Werdum'un evinde gerçekleşecekti. Arenada 45.200 kişi vardı ve hepsi tek bir ağızdan "Öleceksin Stipe Miocic" diye bağırıyorlardı.
Önce arenaya Stipe, ardından şampiyon ve karşılaşmanın favorisi Fabricio Werdum geldi. Bruce Buffer isimleri anons etti, hakem son uyarılarını yaptı ve karşılaşma başladı. Werdum ilk roundda karşılaşmayı hızlı bir şekilde bitirmek istiyordu. Evindeydi ve şov yapmanın peşindeydi. Stipe'nin üstüne koşuyordu ve birkaç saniye sonra bu en büyük hatası olacaktı. Bir kez daha üzerine koşan Fabricio Werdum'a harika bir kontra çıkaran Stipe Miocic 45 bin kişinin önünde yeni kemerini beline geçirecek, sikletin yeni şampiyonu olacaktı. 4 ay sonra gerçekleşen UFC 203 bu defa Stipe Miocic'in evi Cleveland, Ohio'daydı. 18.785 izleyici Stipe'yi izlemeye gelecekti. Rakibi Alistair Overeem'di. Dövüş sporlarının efsanesiydi ve tecrübeliydi, tehlikeliydi. Tehlikesini de ilk roundun ilk dakikasında gösterdi. Stipe Miocic'i knockdown etti. Giyotini takıp pes ettirmek istedi ama evinde kaybetmeye niyeti yoktu Stipe'nin. Miocic ayağa kalktıktan sonra bir kez daha sarsıldı. Stipe Miocic bir kez daha sarsılmasına rağmen yere aldığı rakibinin üzerine çıktı. Üst üste yumruklar atmaya başladı. Bir zaman sonra Alistair Overeem'den cevap gelmeyince hakem araya girdi ve Stipe Miocic kemerini korudu. Durmadı. UFC 211'de onu daha önce yenen Junior Dos Santos'u ilk roundda nakavt etti. Son 4 maçının tamamında bonusu kapmış, kemerini 2 defa korumuştu. Eğer bir kez daha korursa en çok kemerini koruyan ağır siklet olacaktı. UFC Stipe Miocic'i yavaş yavaş silmeye başladı. Sikletin şampiyonunu değil de herkesi kırarak ağır siklette yükselen Francis Ngannou'nun reklamını yapıyordu. Pazarlamaya çalışıyordu. Hatta Dana White bir basın toplantısında Francis Ngannou'nun dünyanın en güçlü yumruğuna sahip olduğunu, yumruğunun gücünün Ford Escort ile eşdeğer olduğunu söylemişti.
Francis Ngannou has the world record for the most powerful punch. His punch is the equivalent to 96 horsepower, which is equal to getting hit by a Ford Escort going <laughs> as fast as it can.
Bunun sebebi belliydi. Stipe Miocic sakin bir adamdı. UFC dövüşçülüğünün yanında o bir itfaiyeciydi. Çok fazla konuşmaz, işini yapar, rakiplerine saygısızlık yapmaz, sokakta insanlarla iyi geçinir, fotoğraf çekilirdi. Adamın magazinlik bir olayı yoktu. Bundan dolayı hiçbir zaman UFC'nin istediği satış sayılarına ulaşamazdı. Dana White'ın bugün sevmediği, hiçbir UFC görselinde göstermediği Francis Ngannou öyle değildi ama. Çok zor bir hayatın içinden geliyordu, hikayesi vardı, karşılaştığı tüm rakiplerini kırmış, Alistair Overeem'i yok etmişti. Stipe Miocic'in 3. kemer koruması hiç şüphe yok ki Francis Ngannou'ya karşıydı. Stipe Miocic UFC 220'de adeta Francis Ngannou'ya ders verdi. Yumruklara yakalandığı anlar oldu fakat karşılaşmayı yere çekmesini, karşılaşmayı uzatırsa rakibinin yorulacağını, yorulan rakibini kolayca yakalayacağını biliyordu. Plana uyacak ve maçı kazanacaktı. 5 round boyunca Francis Ngannou'yu domine etti. Döndü Francis Ngannou'ya, "İstersen Ford Escort kadar güçlü vur, ben korkak bir adam değil, the baddest on the planet, gezegendeki en belalı adamım" dedi. Basın toplantısında da tarih yazdığını, bir ilki gerçekleştirdiğini söylemekten kaçınmadı. Stipe Miocic'in rekor kırdığı harika günlerini bir alt sikletten gelen Daniel Cormier bitirecekti. Daniel Cormier hafif ağır sikletin şampiyonuydu. Jon Jones'a ikinci defa yenilse de rakibinin doping kullanıldığı öğrenilmiş, kemer knockout olsa da kendisinde kalmıştı. Hafif ağır siklette önce Volkan Özdemir'i bitirdi, ardından bir üst siklete çıkma kararı aldı. DC'nin aldığı bu karar riskli de olsa aldığı riske değerdi. Kaybedecek hiçbir şey yoktu. Stipe Miocic maçına eski ağır siklet şampiyonu takım arkadaşı Cain Velasquez ile hazırlanmıştı. Yüzleşmeler, tartımlar, artık her şey hazırdı. Hakem Mark Goddard'ın uyarılarından sonra karşılaşma başladı. Stipe Miocic mesafede kalarak DC'nin gövdesine vuruşlar çıkarmak istedi. Planı doğruydu fakat Daniel Cormier mesafeyi kısaltıyor, yakından iyi vuruşlar çıkarıyordu. İlk roundun bitmesine 30 saniye kala Stipe'nin yakınına giren DC harika bir saha çıkardı ve ağır siklet şampiyonunun bir anda fişini çekti. İki farklı siklette şampiyondu artık. UFC her zaman söylediğim gibi acımasız bir organizasyon. Stipe Miocic 3 defa kemerini korumasına rağmen maç sonrasında ona rövanş maçını vermek yerine Brock Lesnar'ı kafese soktular. Hatta Lesnar Daniel Cormier'i itti. O gün anlaşılan ağır siklet şampiyonu Daniel Cormier'in sıradaki rakibinin Brock Lesnar olduğuydu. Stipe Miocic'in emekleri, yenilgileri, zaferleri bir anda unutulmuştu. Yalnız bırakılmıştı. Brock Lesnar ve Daniel Cormier karşılaşması hiçbir zaman gerçekleşmedi. Eşi hamile olan Stipe'nin bir kızı dünyaya gelmiş, bir yıl kafesten uzak kalmak istemişti. O arada da Daniel Cormier kemerini Derrick Lewis'i ikinci roundda boğarak korumuştu. UFC 241. Yenilgiyi büyük bir olgunlukla kabul eden Stipe geri döndü. Şampiyon Daniel Cormier'e meydan okudu. Okudu ama maç istediği gibi başlamadı. İlk roundda DC harika başladı. Kaldırdı Stipe Miocic'i yere vurdu. Kendisinin güreşiyle baş edemeyen Stipe'yi ikinci roundda sarstı. Üçüncü round ile birlikte daha fazla çalışan Miocic DC'nin vücuduna yumruklar çıkarmaya başladı. Köşesinin planı yine işe yarıyordu. Her attığı isabet ediyordu. DC'nin kolları her darbede kademe kademe düşüyordu. Dördüncü roundun bitmesine bir dakika kala aldığı darbelerden sarsılan Daniel Cormier'i nakavt eden Stipe Miocic UFC ağır siklet kemerini tekrardan beline geçirdi. UFC Daniel Cormier ve Stipe Miocic arasındaki üçüncü karşılaşmayı ayarlamak istedi. Ayarladı da. İki adam arasındaki üçüncü maç bir yıl sonrasına ayarlandı. Korona döneminde gerçekleşen karşılaşmayı 5 roundun sonunda kazanan yine Stipe Miocic'ti. Stipe ağır siklette iki defa şampiyon olmuş ve kemerini rakiplerine karşı 4 kez korumuştu. Kanıtlayacak bir şeyi yoktu. Onun öncesinde ondan daha iyi bir şampiyon yaşamamış, ondan daha iyisi dövüşmemişti. Fakat takıntılı, inatçı bir adam. Daha önce yendiği, öğretmenlik yaptığı bir adam kulağa geçmiş, şampiyona tekrardan meydan okumuştu. Francis Ngannou, Stipe Miocic yenilgisinden sonra Derrick Lewis'e de yenilmiş, ardından önüne çıkan 4 rakibinin hepsini 2,5 dakika içerisinde bitirince UFC'nin radarına tekrardan girmişti. Kemer maçını hak etmiş, Stipe Miocic'in karşısına çıkmıştı. Francis Ngannou o gün bir süperstardı. Hayat hikayesi, gelişimi o kadar iyiydi ki sikletin artık el değiştirme vakti gelmişti. Şampiyon Stipe ilk maçta yaptıklarını Francis'e yapamadı. Ellerindeki tüm kozları kullandı fakat bir sonuca ulaşamadı. O her şeyini kullanınca ve başarısız olunca Francis Ngannou'nun ellerindeki güç devreye girdi. Ağır bir nakavtla sikletin yeni şampiyonu oldu. Bilinçsizce yerde yatan, ağır bir şekilde nakavt olan Stipe Miocic insanlara iyi olduğunu duyurduktan sonra uzaklaşma kararı aldı. 2022 yılında da babasını kaybedince sesi soluğu çıkmadı. Babasını kaybettiği yıl tam zamanlı çalışan bir itfaiyeci oldu. Jon Jones'un oyuna girmesi, Stipe Miocic'i istemesi itfaiyeciyi tekrardan oyuna soktu. UFC 11 Kasım 2023 tarihine Jon Jones ile bir karşılaşma ayarlasa da Jones'un omzundan sakatlanmasından dolayı karşılaşma 16 Kasım 2024 tarihine ertelendi. Hiç şüphe yok ki Jon Jones tarihin en iyisi fakat Stipe Miocic de kendi sikletinin en iyisiydi. Yetenek olarak, dövüş zekası olarak Jon Jones'un çok gerisinde, doğru. Artık onun dönemi de geçti, o da doğru. Tom Aspinall gibi her alanda iyi, Yetenekli ve genç bir ağır sikleti var UFC'nin. Şu an herkes Tom Aspinall'den bahsediyor. Stipe Miocic ise sadece bir kaybeden insanların gözünde. Ama işin garibi ne biliyor musunuz dostlarım? Bu oyun sürprizlere çok açık ve ağır siklette her şey bir yumruğa bakar. Kimse bu adam hakkında konuşmazken ki Jon Jones videosu kadar da izlenmeyecektir. Ben sizlere anlatmak istedim. Tarih magazini maç satan dövüşçüleri sevse de Stipe Miocic gibi dövüşçüler de her zaman hatırlanmalıdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.